Suriye'deki iç savaş. Evet. İsrail. Tahmin ettim. Evet. Bu nerede? Gazze'de sığınmacılar.
Sığınmacı fotoğrafı fazla var. Karar vermek zor mu efendim?
Efendim?
<laughs> Karar vermek zor mu?
Yani evet. Yani tabii doğaya baktığınız zaman bu olağanüstü güzel bir fotoğraf.
Evet.
Baktığınız zaman o yetişme koşullarına, ordunun yetişme koşullarına baktığınız zaman bu da olağanüstü güzel bir fotoğraf. Ya fotoğraf olarak da çok güzel.
Evet.
Yargıya yapılan saldırı konusundaki birliği ve bütünlüğü sergiliyor. Bütün hakimler burada, savcılar burada ve avukatlar burada. Yani yargının bütün cepheleri burada olduğu için ve yargıya yönelik bir saldırının toplumun, yani yargı camiasının bütün kesimleri tarafından en azından bir karşı duruş sergilediği için güzel bu. Bu da güzel bir fotoğraf.
Bu da Selim Hocam.
Camın arkasından çekilen bir fotoğraf.
Efendim hayır, burası su bir yansıma. Aslında fotoğraf burada.
Öyle mi?
Evet efendim, sudaki yansıması.
Hmm. Hmm.
Hatta arkadaşımızın da fotoğrafı var. <laughs>
Öyle mi? Evet. Benim çocukluğumdaki futbol. Cep telefonları herhalde.
Evet efendim. Salon elektrikleri kesilmişti.
Evet. Yanakları bu kadar şey mi ya? Montaj değil herhalde, fotomontaj.
Yok efendim, Anadolu Ajansı'nda montaj böyle bir şey yok efendim.
Tabii işin esprisi tabii. Bu da şey. Şu birinci fotoğraf.